Merhaba polis.
Kızılkaya mekanından, sınırlı mekandan 12 Tanrı alayını ve figürünü takdim etmek istiyorum. Bir koleksiyon eseri.
Ben size kendisine başarılar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Teveccühünüz.
İlinizin valisi, belediye başkanısı, milletvekilleri ve ileri gelenleri beni Çankaya'da ziyaret ettiklerinde davet etmişlerdi. Ben de memnuniyetle geleceğimi söylemiştim. Bugün onu gerçekleştiriyoruz. Aslında vilayete gelmeden önce Çorum iline geldik ve sabahtan beri buranın çok tarihi mirası olan, çok zenginlikleri olan bir il olduğunu herkes biliyor ama bir kez daha herkese göstermek için oraları ziyaret ettim. 4000 yıllık, milattan önce 2000 yıllarına kadar giden tarihi olan, Anadolu'da ilk yerleşim yerlerinden birisi olan Hitit medeniyetinin kurulduğu Çorum'dayız. Bunun güzel örneklerini gördüm. Hattuşa'ya gittim ve diğer yine medeniyetiyle ilgili o zamandan kalma kalıntıları, eserleri, onları ziyaret ettim ve oralardaki faaliyetleri özellikle gözden geçirdim. Bunu şunun için yaptım ki dünyanın en eski tarihi miraslarıdır burası. UNESCO'nun da koruması altındadır bildiğiniz gibi. İnsanlığın en eski yaşadığı topraklardır ve eser bıraktığı topraklardır buralar. Buraların bilinmesini, yerli ve yabancı herkes tarafından bilinmesini, gelinmesini, görülmesini ve buraların ayağa kaldırılmasını, bütün insanlığa tanıtılmasını doğrusu çok istedim ve ümit ediyorum ki bu gezim buna da vesile olacaktır. Tabii ki daha sonra vereceğim talimatlarla da bunları takip edeceğim. Çorum ilimiz bugün de Anadolu'da çok özellikleri olan bir ildir. Bugün Çorum'a girdiğimde gerçekten Çorum'u çok yenilenmiş ve yenileşmiş gördüm. Çok etkilendim. Daha önce defalarca geldim ama sanki büyük bir şehre giriyor. Gayet güzel her taraf. Temiz. Şehrin girişi, çevresi beni çok etkiledi gerçekten. O bakımdan emeği geçen herkese ayrıca tebrik ediyorum. Ayrıca tabii Çorum sadece devletten beklemiyor, kendisi de devletin verdiğinin üstüne ekleyen bir ilimiz. Bununla Çorum'daki müteşebbis, girişimci, iş adamları, kabiliyetli insanlar, çalışan insanlar, çalışkan insanları, herkesi kastetmek istiyorum. Bu bakımdan aslında Türkiye'nin birçok iline de örnek oluyor burası. Küçük bir ilimizde çalışılırsa ili aşıp, Türkiye'yi aşıp, Türkiye dışına bile ihracat yapılabileceğini gösterme açısından çok örnek bir ildir burası. Onun için bugün bu gece burada olacağım. Sanayicilerle beraber olacağım. Organize sanayi bölgesini ziyaret edeceğim ve daha çok teşvik edeceğim herkesi. Bugün gerçekten mutluyum. Bu güzel ilimizi ziyaret ettiğim için.
Sayın Cumhurbaşkanı, Çorumluların demiryolu beklentisi var. Çorumluların büyük bir beklentisi var demiryolu konusunda. Burada Çorumlara müjdeyi verebilir misiniz?
Çorumlular bana geldiğinde zaten bu arzularını söylediler. Ben de Ulaştırma Bakanlığı'na verdim. Bununla ilgili çalışmaları yapın, incelemeleri yapın biliyorsunuz. Demiryolu bir bina yapmak gibi değil. Bununla ilgili çalışmalar yapılacak, fizibilite raporları hazırlanacak, gündeme alınacak. Ama bunu gündeme alın dedim zaten. Gelmeden önce bu talimatı verdim. Bunun burada büyük bir arzu ve istek olduğunu biliyorum. Sanayi açısından da tabii ki denizlere bağlanma, limanlara bağlanma demiryoluyla önemlidir.